Misalleri kötü. Bulduğu ve yaptığı teşbihlerin mevzuyla ya
iki bin yirmi iki yılını sevmek, bir insanı sevmekle başlar her şey diyen Sait Faik'e armağan eden Nilüfer Belediyesi, yıl boyunca her yaştan vatandaşı edebiyatla buluşturan etkinlikler düzenledi. Kent kültürüne büyük katkı sağlayan yılın yazarı etkinlikleri, İyi ve Güzel Başka Bir Dünya, Sait Faik Sempozyumuyla sona eriyor.
İki noktada Sait Faik yaşarken çok eleştirilmiş e, bir yazar. Birincisi dilinin dilinin bozuk olduğu, e, diğeri de yazdığının bir şeye benzemediği. E, türüne bir türlü karar verilemiyor. Ve e, şunu da görüyoruz. Bugün biz Türkçenin kurucu ismi olarak Sait Faik'i kabul ediyoruz ama kendisi yaşarken e, özellikle ilk yazmaya başladığı zaman dediğim gibi bu dil çok kusurlu bir dil olarak görülüyordu.
Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem de eşi Zeynep Terzioğlu Erdem'le birlikte sergiyi ilgiyle izledi. Serginin ardından sempozyuma geçildi.
Edebiyatı insanı ve hayatı dönüştürmek için, hayatı ve dünyayı güzelleştirmek için bir araç olarak kullanan yazar, eserleriyle de bunu başarmıştır. İpekli Mendil ile başlayan yazarlık yolculuğunda çoğunlukla şehirli alt sınıfın hayatını ele alan ve bireyin toplum içindeki sorunlarına eğilen Sait Faik, insanların içine düştüğü çirkinliklere, adaletsizliklere yazılarıyla da itiraz etmiştir.